Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye'nin 3. Sifir 16. kısım 23. bölümden devam ediyoruz. Korunmuş kutupların bilinmesi ve onların korunmasının sırları. Allah'ın varlığında gizlediği bir hikmeti var. Onu görebilecek hiçbir göz yoktur. Allah bedeni eğlence ve ünsiyet diyarı yapmış, onu bina etmiş, cömertliği onu düzenlemiş. Sonra beden itidal bulup düzeldiğinde Hakk'ın katından bir ruh gelip ona can verdi. Sonra Hak anlayınca nefsin arzusuna olan sevgisini ve boyun eğişini. Ölüme dedi ki, kulcağızımı kendine al. Ona giydirdiği şeyle kulunu kendisine çağırdı. Kendisine tecelli ettiğinde kul dedi ki, İlahi, benim ünsiyetim nerede? Cevap verdi, neyle ünsiyet edersin? Böyle bir yere nasıl alışırım? Güçlerini sizin güçlerinizden yapmışsınız. Onlar bana benzemez. Allah'ım, efendim ve güvencem. Onların sadece anlamlarına aşığız. Bizden istediğini bize bildirdiler. Onların en yücesinden, peygamberin diliyle. Günlerimizi sevinç içinde kat ettik. Senin sayende efendim. Ne kadar da hoştur. Dedi ki, arzu diyarını ona geri verin. Ruh onu arzuladığını söylerken doğru söyledi. Böylece kendilerinden geçmiş kalıcılar olarak geri çevrildik. Daima sevinçli olarak arzunun diyarına. Melamiler veya velayette yakınlık makamı. Allah sana yardım etsin, bilmelisin ki bu bölüm melamiler diye isimlendirilen Allah'ın kullarıyla ilgilidir. Onlar veliliğin en ileri derecelerine yerleşmiş kimselerdir. Artık bulundukları derecenin üzerinde sadece peygamberlik derecesi kalmıştır. Bu mertebe velilikte yakınlık makamı diye isimlendirilir. Onlara işaret eden ayet, çadırlarda saf ve çekingen, yumuşak huylu eşleri ayetidir. Allah cennet kadınları ve hurilerinin özellikleriyle kendisine çekip koruduğu ve bir göz görür de kendilerini meşgul eder korkusuyla alemin köşelerinde ilahi kıskançlığın koruma çadırında hapsettiği Allah adamlarının yani Ricalullah'ın nefislerine dikkat çeker. Hayır, yemin olsun ki yaratıkların onlara bakmaları onları meşgul edemez. Fakat konumlarının yüksekliği nedeniyle insanların melamilerin üzerlerindeki haklarını yerine getirebilmeleri mümkün değildir.
Böylece kullar hiçbir zaman ulaşamayacakları bir sorumlulukla yüz yüze gelir. Bunun üzerine onların görünen tarafları alışkanlık ve ibadet çadırlarında hapsedilmiştir. Söz konusu çadır, zahiri amellere, farz ve amellere sabırla devam etmedir. Bu nedenle melamiler adeti aşmayı bilmedikleri gibi bundan dolayı hürmet de görmezler. Kendilerinden bir bozukluk ortaya çıkmadığı gibi genelin örfünde tanımlanmış iyilik yani yapmaları nedeniyle ile parmakla gösterilmezler. Onlar gizliler, iyiler, alemde güvenilirler ve insanlar içinde bilinmeyenlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadiste Rabbinden şöyle aktarır. Benim katımda en gıpta edilir velim, namazdan payı olan, gizlide ve açıkta Rabbine güzelce ibadet ve itaat eden ve insanlar içinde gizli kalan bir mümindir. Kastedilen şudur. Söz konusu kimseler, insanlar arasında ibadetlerinin büyüklüğüyle tanınmadığı gibi açıkta ve gizlide Allah'ın yasakladığı şeyleri işlemeyen kimselerdir. Arif'in kim olduğu sorulduğunda adamlardan biri onları nitelerken şöyle demiştir. Arif dünya ve ahirette yüzü kara kimsedir. Bu ifadesiyle sözü edilen grubun halleri hakkında zikrettiğimiz şeyi kastetmişse o zaman yüz karalığı deyimiyle Arif'in dünya ve ahirette bütün vakitlerini hakkın tecellilerine ayırmasını kastetmiş olmalıdır. Bize göre insan kendisine tecelli ettiğinde hakkın aynasında kendisinden ve makamından başkasını göremez. İnsan var olanlardan biridir ve oluş hakkın nurundan karanlıktır. Hakkın nurunda karanlıktır. Dolayısıyla insan ancak kendi karanlığını görebilir. Çünkü bir şeyin yüzü onun zatı ve hakikati demektir. İlahi tecelli özel olarak sadece bu grupta sürer. Dolayısıyla onlar tecellinin sürekliliği hakkında ifade ettiğimiz üzere dünya ve ahirette Allah ile beraberdir. Onlar efrattır. Yüz karalığı ile efendilik, yüz ile insanın hakikati kastedilirse bu durumda hadisin anlamı dünya ve ahirette o efendidir demek olur. Bu yorum mümkün olsa bile efendilik özel anlamda sadece peygamberler için geçerli olabilir. Binaenaleyh efendilik onların yetkinliği iken velilerde bir eksikliktir. Çünkü peygamberler hüküm koyma nedeniyle görünmek ve üstün olmak zorundadır. Velilerin ise böyle bir zorunluluğu yoktur. Baksanıza, Allah dini tamamladığında Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş, şöyle emretmiştir.
Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde insanların Allah'ın dinine grup grup girdiğini gördüğünde Rabbinin övgüsünü tesbih et ve mağfiret dile. Yani Rabbinin tenzihiyle ve kendisine yaraşan övgüyle ilgilen. Böylece Allah kendisini göndermekle amaçladığı risaletin tebliğini tamamladığında peygamberini bu emirle dünyadan çekip almış, bağışlanma dileyerek sürekli Allah ile kalsın diye koruma perdesi altında yarattıklarından gizlemek istemiştir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ, irşat ve risaleti yerine getirmekle ilgilenmek devrindeydi. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden başkasının giremediği bir vakti vardı. Diğer vakitleri ise yapmakla sorumlu olduğu insanların işlerini gözetmeye adanmıştı. Böylece Allah kendisini hakkın emrinden olsa bile yaratıkların işleriyle ilgilendiği vakitlerinden ayırdığı bu tek vakte döndürmüştür. Allah tövbeleri kabul edicidir. Yani hak seninle beraber bulunan insanlar herhangi bir şekilde yanına girme fırsatı bulamayacak şekilde sana eşlik edici olarak döner. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi okuduğunda mecliste bulunanlar içinden sadece Hazreti Ebu Bekir ağlamış ve Allah'ın peygamberi çağırdığını anlamıştır. Çünkü Ebu Bekir Allah'ı en iyi bilen insandı. Mecliste hazır olanlar ise onun ağlamasına şaşmış, ağlamasının sebebini anlamamıştı. Büyük veliler özgür bırakılsaydı hiçbiri görünmeyi yeğlemezdi. Bilirler ki Allah sırf kendisiyle ilgilensinler diye onları öncelikli olarak kendileri ya da başka bir yaratık için yaratmadı. Onları sadece kendisi için yarattı. Böylelikle yaratılış gayeleriyle ilgilenirler. Hak, iradeleri olmaksızın yaratıkların kalplerine yerleştirmiş olduğu saygıyla onları kullarına göstermek isterse bu durum Hakk'a döner ve onların bu işte bir çabaları yoktur. Onları gizler ve hürmet görmelerini sağlayan bir kıymet insanların kalplerinde yaratmasa bu da Allah'a döner. Allah'ın dilemesi karşısında onların dilemesi söz konusu bile değildir. Dolayısıyla Allah onları serbest bırakırsa mutlaka yaratıklarından gizlenmeyi ve Allah'a yönelmeyi yeğlerler. Onların halleri mertebelerini kendilerinden bile gizlemek olduğuna göre nerede kaldı başkaları? Onların korunma menzillerini açıklamamız gerekli. Onların korunma menzillerinden biri farzları cemaatlerle kılmak. İnsanlarla beraberken her şehre o şehir ailesinin süsleriyle girmek. Mescitte belirli bir yer ayırmamaktır. Varlığı insan kitlesi içinde kaybolsun diye söz konusu velinin Cuma'nın kılındığı mescitte namaz kılma yerleri değişir. İnsanlar onunla konuştuğunda o da onlarla konuşur ve Allah'ın konuşurken kendisini gözetlediğini bilir.
İnsanların sözünü de böyle dinler. Farkına varılmasın diye komşularının dışında insanlarla oturup kalkmayı azaltır. Küçüklerin ve düşkünlerin ihtiyacını giderir. Çocukları ve ailesiyle Allah'ın hoşnut olacağı şekilde şakalaşır ve sadece doğruyu söyler. Bir yerde tanınırsa başka bir yere göçer. Göç edemezse kendisini tanıyandan uzaklaşır ve kendisinden yüz çevirsinler diye insanların ihtiyaçlarında onlarda sıkıntı verir. Şekil değiştirme imkanı varsa şeklini değiştirir. Suretlerde başkalaşmaya örnek olarak melek olduğu bilinmediği halde ruhsal varlığın Ademoğlunun suretinde şekillenmesini verebiliriz. Kadib Elban böyleydi. Bütün bunlar Hak kendisini ishar etmek istemeyip şöhret kazanmasını engellemek istediğinde farkında olmaksızın gerçekleşir. Bu taife Allah katındaki bu mertebeye kalplerini Allah'tan başkasından koruduğu ya da Allah'tan başka herhangi bir varlığa ilişmesini engelledikleri için ulaşabilmiştir. Dolayısıyla onlar sadece Allah ile oturur, sadece Allah ile konuşur. Onlar Allah ile ayakta durur, Allah'ı düşünür, Allah'a gider ve yönelir, Allah'tan konuşur, Allah'tan alır, Allah'a tevekkül eder ve Allah katında durur. Onların Allah'tan başka bildikleri ya da ondan başka gördükleri yoktur. Onlar nefislerini nefislerinden korumuştur. Dolayısıyla nefisleri de onları bilemez. Şu halde onlar gaybın bilinmezlikleri içinde perdelenmiştir. Onlar Hakk'ın kendisine seçtiği sakındırdıklarıdır. Onlar yemek yer ve sokaklarda gezerler. Bu yemek ve de gezmek gerçekte üzerindeki bir perdedir. Bu bölümde zikredilen grubun hali budur. Bu baba değerli bir ek. Veli peygambere uyar. Şöyle deriz. Bu mertebeden peygamberler, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun, hüküm koyucu olarak gönderilmiş. Onlarla birlikte bu velileri de kendilerine uyan ve emirlerinin yerine getiriciler olarak yönlendirmiştir. Peygamber ve Resullerin getirdikleri hükümleri aldıkları kaynaktan veliler peygamberlere uydukları şeyi almıştır. Binaenaleyh veliler basiret üzere uyanlar, uydukları kimseyi ve uydukları şeyi bilenlerdir. Onlar peygamberlerin menzillerini, yolların yöntemlerini ve Allah katındaki değerlerini Allah'tan öğrenen kimselerdir. Allah hakkı söyler ve doğruya ulaştırır. 16. kısım sona ermiştir. Allah'a hamdolsun.